Merhaba arkadaşlar. Yeni videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine korkutucu bir oyuna devam ediyorum. Nice Night Freddy'nin yine bir çakma versiyonu ama gerçekten çok gerici bir oyun. Arkada gördüğünüz 4 tane aromatik mi artık? Robot mu diyelim. Bunlar bayağı korkutucu karakterler. Diyerekten oyuna başlayalım. Oyun güzel gibi gözüküyor. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız demişken hemen başlayalım. Normal, hard. Şu an hard yemiyor. <laughs> Şu an hard yemiyor ama bir orta girelim arkadaşlar, bir görelim. Ondan sonra hard'da oynarız. Evet. Purple Guy arıyor galiba.
Hello. Congratulations on your first night shift. I know you're not listening to me right now, but there's a lot of information in this audio recording.
Evet.
Left and right are the doors to your office. To turn on the light, press the white button. To close the door, press the red button. You may have hallucinations from fatigue, such as a 3-meter goose at the door. But if you see him there, close the door just in case.
Tiplere bak. Aha, biri gitti.
The previous security guard of this institution, Jerry, spoke to you.
Buraya geldi.
Good luck.
Kimse yok daha. İkisi burada. Tamam. Ne oluyor lan? Kim bağırdı? Hangi manyak bağırdı lan? Bak gelmeyin. Kayboldu. Neredesiniz lan? Ha, biri burada, biri burada. Kimse yok. Bu geride. Tamam. Sus lan. Buraya girmiş. Evet.
Tiplere bak ya. Hayırdır oğlum? He? Kime şekil yapıyorsunuz lan? Penguen kafalar. Tırsıyorum amına koyayım. Biri gitti. Şş. Lan. Aa, nerede o? Nerede o? Çık lan ortaya. Birader bak. Anlaşabiliriz seninle. Tipine sıçtım. Nereye gittin lan? Bak bak tipe bak tipe. Tipe bak. Dibine sıçtım. Lan. Ses var. Ses var. Yürüyor. Tamam. Yok. Burada. Uf, çok gerildim. Kapı sesi. Kimse yok. Kimse yok. Kayboldu. Buraya gitti. Tamam. Şş. Birader. Kaybol. Ördek kafalar. Tamam. Biri burada. Bu kayboldu. Tamam. Tamam, ikisi burada. Sizin tipinizi sokayım. Biri geliyor. Tamam, yoklar. İkisi de yok. Çok gerildim. Gelmeyin lan. Nereye girdi oğlum o? Havalandırmaya falan mı girdi? Bu ses niye geliyor? Manyak. Ha burada. Bir kişi eksik. Ha burada, tamam. Fırındaymış lavuk ya. Tipe bak. Ses yok. Var. Ses var.
Burada değil. Uf, çok gerildim. Çok gerildim. Çok gerildim. Lan ananı. Ya ulan tam geçiyorduk. Gözümden kaçtı ya. Uf, çok gerici oyun. Tamam. Gerilmek yok. Devam. Sus. Sus. Biliyoruz, sus.
Hello, congratulations on your first night shift. I know you're not listening to me right now, but there's a lot of information in this audio recording.
Biliyoruz dayı.
Left and right are the doors to your office. To turn on the light, press the white button. To close the door, press the red button. You may have hallucinations from fatigue such as a 3-meter goose at the door. But if you see him there, close the door just in case.
Daha kıpırdayan yok. Aa, biri gitti.
The previous security guard of this institution, Jerry, spoke to you.
Buraya geldi. Tamam.
Good luck.
Good luck reis. Ses var. Kimse yok. Ses var. Tamam. Burada. Tamam, burada ikiler gitti. Hadi bu bölümü geçeceğiz. Alacağız bunu. Ne koduklarım. Adamı delirttiniz lan. Bağırma. Bağırma. Anlarım oradan. Ağzını sıçtım yarıda. Gitti gitti. Gitti. Şu ağzımı açtım. Gitti adam. Gördüm. Orada biri vardı, gördüm. Gördüm. Orada biri vardı. Onu yemem. Gitti. Tamam. Biri burada. Biri orada. Tamam. Lan. Ördek kafa. Çok yakın piç. Piç çok yakın. Yoruldum ya. Elim ağrıyor. Bir sağ bir sol. Tipe bak. Gitti. Gitti. Burada değil. Burada da değil. Burada yok. Karamayı aç. Biri burada, biri burada. Gitti o. O gitti. O gelebilir. Gelmedi.
Tamam, biri burada, biri burada. Bu hala burada. Bu buraya gelmiş. Tipe bak ya. <laughs> Çok komik tipi var. Lan. Şşt, tut. Biri eksik. Biri eksik. Nerede o? Kapı açıldı. Kayboldu. Buraya gelmiş. Tamam. Tamam. Biri eksik. Yoklar. Tamam. Yo, biri geliyor. Sol mu sağ mı geliyorsun lan? Tamam, solda yok. Sağda yok. Ses var. Yok. Üf, çok geriliyorum. Lan. Bak oğlum. Adamı delirtmeyin lan. Bu ses ne? Karamayı aç. Karamayı aç. Lan. Uf, ördek kafa çok geziyor ya. Deli ediyor beni. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Tamam. İyiyiz. Biri burada. Biri burada. Biri burada. Kapıyı kapat. Kapatma pardon. Şeyi kapat. Işığı kapat. Yakaladım. Gitti. Burada var mı? Yok. Burada yok. Biri burada. Burada yok.